Herkese selamlar. Önemli bir haftayı geride bıraktık. Hareketli bir haftaydı. Özellikle enflasyon verilerini karşılıyor olmamız piyasalarda tedirginlik yaratıyordu. Neden? Merkez Bankası'nın faiz indirim kararını etkiler mi gelecek enflasyon verisi gibi tedirginlik vardı. Ve geçtiğimiz hafta sonu yaptığımız ve hafta başında pazartesi yaptığımız yayınlarda ifade ettiğimiz gibi haftanın başlangıcıyla bitişi farklı olacak demiştik. Başlangıçta türbülans, oynaklık, satışlar olabilir. Sonrasında da kapanış hafta açısından çok daha farklı olur demiştik. Tam da ifade ettiğimiz, projekte ettiğimiz gibi gelişti. Borsanın yükselmesini beklediğimi, gelecek enflasyon verisinin de faizle alakalı beklentiyi değiştirmeyeceğini ve bu minvalde borsanın ileriye gidişini kademe kademe ne söylemiştik? Önce 9800-850'ler, sonrasında 9950 ve 10.000, 10.100 bandı gibi konuşmuştuk ve oralara yakın bir yerde kapattık. Önümüzde yine parça parça bakacağız, ilerleyeceğiz. Kademeli bir şekilde yukarı gitmesini bekliyorum. Çünkü daha önce de ifade ettim. Tıpkı faiz indiriminde olduğu gibi borsa konusunda da bir ihtiyaç hali söz konusu. Bu manada borsayı yukarı götürmeye devam edeceklerdir. Bazı hisselerin elbette iştirak edemediğini, anlamlı hareketler yapmadığını ama yavaş yavaş genele yayıldığını görüyoruz. Belli holdinglerin, bankaların performanslarını artırmaya başladığını, sert yukarı yönlü hareketler gelmeye başladığını, havacılık tarafının da buna iştirak etmeye eğiliminde olduğunu görüyoruz. Hala katılamayan önemli firmalar var BIST 30'da. Onların da desteğiyle önümüzdeki haftada eğer olumsuz, piyasayı bozacak bir haber akışı olmazsa yükselişin devamını bekliyorum. Özellikle 2 hafta boyunca önemli bir yükseliş trendi söz konusu olabilir. Sonrasında da tabii VİOP kontratının vadesine yaklaştıkça bir takım haber akışlarıyla veya piyasada oluşacak beklentiyle Merkez Bankası faiz kararına da yaklaştıkça özellikle 26 Aralık'ta bir takım oynaklıklar söz konusu olabilir. İzleyeceğiz, göreceğiz. BDDK'nın açıklamaları yine piyasayı bir olumlu yönde etkiledi. Katalizör etkisi yarattı. Bu tarz durumlarda benim size ifade ettiğim bir şey vardır. Bir şey olacaksa ve piyasanın yönü belliyse piyasa mazeretini yaratır. Ve bunu haber akışlarıyla desteklerler. Ve bir haber akışı her şeyi değiştirir dememizin, ısrarla bunu sürekli vurgulamamızın sebebi bu. Dolayısıyla BDDK ne dedi? Bankacılık sektörüyle alakalı enflasyon muhasebesi uygulanmayacak. Bunun yanında açığa satışla alakalı da açıklama geldi SPK'dan. 2 Ocak itibariyle orada da BIST 50'de açığa satış yasağı kaldırılıyor. Kademe kademe piyasadaki likiditenin artması açısından, hacmin artması açısından önemli kararlar. Fakat hep söylüyorum, borsada özellikle son 2-2,5 aydır elinizdeki varlığı kaptırmayın diyen biri olarak tekrar uyarıyorum. Kademe kademe temkinli pozitif bir yerlere hisseleriniz geldikten sonra, karlarınız arttıktan sonra portföyü yine çeşitlendirip yedek akçeyi unutmadan köşelere koyarak ilerlemekte fayda var. Türbülansların, belirsizliklerin yoğun olduğu bir 2025'e giriyoruz. Bu asla akıllardan çıkmasın. Bugün X hesabımda da Instagram'da da paylaştım.
Borsada yükseliş olacağını zaten size bir süredir söylüyorum ve bunu gerçekleştirmeye başladık. 8570'lerden geldik 10.100'lere kadar ve gelene kadar hissetmeyeceksiniz demiştik. Belli bir noktadan sonra anlamaya başlayacaksınız. Tam da o tabloyu yaşıyoruz. Ama bu bir rally olmayacak. Bunun altını çiziyorum. Tıpkı Haziran'da sizi uyardığım gibi. Bu bir rally olmayacak bence. Bu bir yükseliş olacak. Bu yükseliş nereye kadar gidebilir? Eski TL bazlı zirvelerini kırıp onun da üzerine çıkabiliriz. Bir noktada oraya geldiğinde yeni yönü en azından tayin etmek için piyasadaki durumu, haber akışlarını, ekonomik konjonktürü, küresel çerçeveyi değerlendirip orada da yine yorumlarımızı sizlerle paylaşırız. Ama şu anki görünüm bu tablo ilerlemeye bir süre daha devam edecek şeklinde. Umuyorum hepinizin hisselerine de yansır ve zararlarınız çıkar, kâra geçersiniz. Ama oralarda biraz daha gitsin, biraz daha gitsin şeklinde değil de yine kendinizi strese sokmayacak, rahatlatacak bir portföy yapısına kendinizi kavuşturmalısınız. Ne demek istiyorum? Evet, borsada kalmaya devam edilebilir ama rahatça uyuyup, rahatça elinizdeki pozisyonları gidişata göre tutabilmek adına da bir takım hamleler yapmak gerekebilir. Burada tabii yayınlarımızı paylaşmaya çalışacağız. Biz onlarda uyarılarımızı dile getireceğiz. Benim için asıl rally bir kur hareketinden sonra ancak oluşabilir. O da 2025'in ilk çeyreğinde bakacağız, izleyeceğiz. Sonrasında hem TL bazlı düşüş hem de dolar bazında ucuzlayan borsaya yabancı sıcak sermayenin gelmesinden sonra belli bir noktada toplayacaklar. Sonrasında da küçük yerli yatırımcı maalesef yukarıdan yakalananlar yine olacak. Orada da zararda beklerken her an rally bekleyecek. O da birkaç aya yayılacak ve sonrasında birileri toplayıp altlardan tekrar yukarıda götürecekler. Senaryo değişmeyecek, böyle olacak ama netice itibariyle bu yükseliş Aralık ayında da belli bir türbülansla sona yaklaşırken sonrasında ocağın bir bölümünde de devam edebilir ama riskler de beraberinde artacak, artarak ilerleyecek. Yani riskler düşmeyecek, yukarı gittikçe ve Trump'ın koltuğa oturma süreci yaklaştıkça 2025 geldiğinde ki 2024'ü enflasyon verisi tamamlandıktan sonra, asgari ücret artışları yapıldıktan sonra farklı bir senaryo önümüzde olacak. Tüm bunlar koşulları yavaş yavaş değiştirmeye başlayacak. <laughs> Bunun altını çizelim sevgili arkadaşlar. Bu uyarıları biz baştan yapalım ki sonrasında yaşanırken ne olduğunu en azından idrak ederek yaşasın insanlar. Stratejik yaklaşımını da en azından bu böyle değerlendirebilir. Elbette sadece beni dinlemeyin, başkalarını da dinleyin, okuyun, araştırın. Ama benim bakış açım şu an için bu. Nasıl ki yükseliş olacak dedik, kaptırmayın dedik, bize kızdılar oralarda. Buyurunuz şu anda gördüğümüz gibi tam da projekte ettiğimiz gibi 2 ay, yılın son 2 ayında yukarı trend devam ediyor. Tam da konuştuğumuz gibi değerli metaller düştü, düzeltmesini yaptı ve bant hareketi yapmaya devam ediyor. Ve faiz de etkisini yitirmeye başladı. Farklı bir sürecin içerisine doğru ilerliyoruz. Benim anlattıklarımı hep bir süreç dahilinde değerlendirmenizi hep o yüzden öneriyorum. Yaz aylarından Ağustos'un, Eylül'ün bir bölümünden itibaren artık satma değil toplama ve ama kademeli ve önüne vade koyarak, sabrederek, yedek akçe ilerleyerek toplama dönemi dememizin sebebi buydu.
Birkaç ay sürebilir, sürece yayılabilir, bezdirebilirler bu süre içerisinde. O yüzden de dikkatli olmak lazım dememizin sebebi buydu ve sonunda sanıyorum uyarılarımızın nasıl vücuda geldiğini hep birlikte izliyoruz. Bundan sonraki süreçte de neler olabileceğini bu minvalde anlatmaya çalışıyorum. Elbette ki haber akışları her şeyi değiştirebilir. Konjonktür değişir, haber akışları değişir. Piyasa farklı hareketler yapar. Küreselde ve yerelde siyaset, jeopolitik gelişmeler, finansal gelişmeler, ekonomideki gelişmeler, ticaret savaşları birçok parametreyi işin içine katarak sadece teknik ya da temel analiz açısından bakmayarak çok daha komplike bir sentez yaratarak size sunmaya çalışıyorum bu analizleri. Bu manada faydalı olmasını umuyorum. Bugüne kadar da anlattıklarımızın faydalı olduğunu düşünerek bundan sonra da daha iyilerini yapmaya çalışacağız. Umuyorum yani faydalı olmuştur. Şey de olmasın. Yani faydalı olduğunu düşünüyorum demeyelim ama umuyorum faydalı olmuştur diyelim. Evet arkadaşlar, iyi bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki haftada yine önce sağlıklı sonra bol kazançlı güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum. Dediğim gibi hayaller kuracağız ama gerçeklerden kopmayacağız. Size 2 ay boyunca kafasını kuma gömen, hatta birkaç ay boyunca ortadan kaybolan bir takım isimler çıkıp yine tavan tavan hisseler pazarlayacaklar. Aman ha, dikkat edin. Zor kazandığınızı kolay kaybetmeyin. Hiç kimse bu ülkede kolay kazanmıyor. Dolayısıyla bir anda kazanç değil de sürdürülebilir, kaliteli, nitelikli bir kazanç performansı ortaya koymak için yatırımlarımızı ona göre şekillendirelim. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.